Bana deseniz ki efendim erkek ve kadın arasındaki mesele nedir? Vallahi kusura bakmayın ama bunu çok açık söyleyeceğim. Allah erkeği kadına hizmetçi yapmıştır. Evet, erkek kadının hizmetçisidir. Ben bu cümleyi söylüyorum şu anda. Ben yuvama hizmet etmekten şeref duyarım, gurur duyarım. Eşimin iffetini, çoluk çocuğumun efendim vakarını korumak, onları kimseye muhtaç etmemek için uğraşacağım, didineceğim, çalışacağım. Benim için şereftir ya. Ben niye yaşıyorum başka? Bakın din bunu bunu söylüyor. Vay efendim kadın erkek arasında eşitlik var. Ya ne eşitliğinden bahsediyor? De git oradan ya. Erkek kadının hizmetçisi. Neden? Yediğini yedir diyor, giydiğini giydir diyor, ona hizmet et diyor. Çalış diyor, evinden çıkartma, kimseye muhtaç etme diyor. Bu hizmet midir değil midir? Cevap verin. Hizmet işte bu. Benim için şereftir bu. Yuvama sahip çıkacağım. O da sıcak sobanın başında Allah'ı peygamberi tanıtacak, efendim ıhlamurunu kaynatacak, çoluk çocuğun sağlığına dikkat edecek. Erkek de çalışacak. Hizmet işte bu. Sen bu dengeyi bozunca, kadını çalıştırınca yuvadaki